Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Yazıyorsunuz ki slash yazıyorsunuz give yazıyorsunuz ki e. Buradan bakın hemen şu yandan gördüğünüz gibi çıkıyor. Buradan seçebilirsiniz. Kendinize kendiniz istiyorsanız S, rastgele oyuncuya R, en yakın oyuncuya P, tüm varlıklara E, tüm oyunculara A kullanıyorsunuz. <laughs> Ben P kullanacağım. En yakın oyuncu ama yani ben onu kullanmak istiyorum. Sonra yazıyorsunuz ki command block böyle yazıyorsunuz. Sonra gönderiyorsunuz. Gördüğünüz gibi komut bloğu geliyor. Videomuz bu kadar. Bu kadarlık arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hatta bunu nasıl kullanıyoruz onu da göstereyim. Bir tane şey yapmayı size göstereyim. Dur şundan bir tane. Sonra şöyle şunu şuradan bir şey alalım. Bekle, yanlış yaptık. Heh, şunu. Tamam. Sonra şu şöyle. Eğiyorum şunu. Heh, tamam. Sonra yazıyorsunuz ki buraya slash give yazıyorsunuz. Boşluk E P yazıyorsunuz ki, ay bunun arasında çok boşluk var. Bir tane olacak ha. E P sonra yazıyorsunuz ki Diamond. Çıkıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi elmas veriyor size. Böyle böyle yapa yapa size elmas veriyor. Yani sınırsız elmas diyebiliriz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.